Soldaki Çinili ev olarak biliniyor. Mavi pancuları olan, bakın bazıları kalıyor.
Ha evet, bazı şey kalmış ama.
Artı mavi olarak da bezenmiş başka yapıları da var. E, noktaları da vardı. Ancak günümüze ulaşamadı.
O zamanlar böyle oteller var.
Evet, King George Oteli, apart otel gibi olan
Oo.
Aslında buralar çok güzel, büyük bir şey.
camda.
Hmm.
Ya Golden Marina. Aa, bizde de Marina Beach var ya. Şey bakın.
Şey kıyman başına
Nereye kadar? Nereye kadar Türk? Burası işte ikisinden de.
Karışık.
Orta karışık.
Burası tamamen Türkiye'nin şu anda.
Yani burası bizim kontrolümüzde ama uluslararası anlamda sıkıntı olduğu için biz kontrol ediyoruz.
Evet, United United Nations'ta evet.
Kullanımı açamıyoruz.
Bu, evet, tam anlamıyla açılamıyor.
Ya açılabilse en turistik
Ha, şeyde Avrupa Birliği zaten.
Evet, Toyota'nın bakın satış noktalarından bir tanesi.
yerlerden birisi olacak.
Burada araçlar bulunuyor içerisinde.
Siz geldiğinizde olduğunu
Aa, Toyota'nın şeyi var.
Aynen, aynen.
söylemiştiniz değil mi?
iki bin iki yılında ziyaret etme şansım olduydu.
Hmm.
Birçok tabii ki e, kafelerde bulunuyor. Dikkat ederseniz souvenir shop dediğimiz alışveriş shopları da bulunuyor o dönemde.
Evet, görüyorum. Souvenir shoppingler var. Varosha United Nations.
Ha, bura United.
Ha, U N.
İnsan eli değmeyince <laughs> nasıl coşmuş.
Aa,
Edelweiss Cafe.
Mesela sağdaki binanın üzerinde Hover yazısı var.
Aha.
Kıbrıs'ta ilk elektrikli süpürgeyi Hover markası getirdiğinden herkes elektrikli süp-, elektrik süpürgelerine Hover der bizim Kıbrıs'ta. Mesela ne yaptın? Hover yapacağım der.
Ha iyi, evet.
Yani elektrikli süpürgeyle süpüreceğim demez.
Ha, süpüreceğim değil.
Yine eskiden kalan okullarından bir tanesi Yunan Yunan tarzında inşa edilmiş liselerinden bir tanesi.
Şurası mı?
Solumuzda da
Bahçesinde yüzme havuzu mu varmış okulun?
Hmm.
hayır hayır yüzme havuzu değil, süs havuzu. Yine solumuzda da güzel e, tiyatrolarından bir tanesi bulunuyor.
Ha, tiyatroydu ha. Yunan tiyatrosu.
Ah ne kadar güzel. Begonviller.
Hmm.
Pavlos.
Ya.
geçmiş bunlar böyle ya.
Bookstore falan da olur.
Şuraya bak. Aa.
Hocam insan dokunmayınca öyle güzel kalıyor.
<laughs> Bak
O zaman şey kalıp da böyle.
Şöyle ne güzel dünyaya bak ya.
şuraya bak ya.
Evet, köşedeki Bank of Cyprus halen
Ne güzel baksana.
Oh, Kemal ağaca bak.
daha devam eden bir banka.
Hı?
Kullanımı Güney Kıbrıs'ta Gipria Gidrabeza diye geçer Yunancası.
Sirendi. Bu nedir?
Bank of Cyprus çok güçlü bir
Bank of Cyprus.
Bank of
Bank of Cyprus.
bankadır bu arada.
Cyprus.
Yani bütün e, güneydeki Kıbrıs'ta e, birçok insan onu kullanır Bank of Cyprus'u.
Bankaymış. Onlar teyze.
Bu ki əskər salıbda yan nə mənə olur?
Evet, Barclays Bankası'nı
Bir, bir binaya girilməz.
Nə bilir?
Deyir,
görebiliyorsunuz ve burada
Getmək olmaz.
hesabını çəkər məktəb kökəltlər, ona görə girilməz.
yavaşlasın çok az. Bakın ilk bankamatik Night Safe yazıyor üzerinde,
İlk banka.
Aa!
görüyorsunuz diğerleri.
Ha, night safe.
Ha, o zaman banka O zaman nasıl çekiliyormuş ki?
Evet, Barclays Bankası'nı görüyorsunuz ve ilk bankamatiklerinden bir tanesi. Bakın
Nerede çıkarmış?
Night Safe yazıyor. Yani e, bu ilk bankamatik olarak kullanılan, tabii ki
Ama nasıl
Para nasıl kullanırmış?
Onun
kullanılıyormuş ki?
elli yıl öncesinden bahsediyorum.
içerisine para konuluyormuş.
O kilit yeri var.
Ha.
Anahtar yeri.
Anahtarı var.
Anahtarla açıp
Anahtarlı.
Evet, evet.
alıyormuş.
Bir
Herhalde
O elinde para
özel olarak posta
bankada
orada seyir
gibi düşünün.
hesabı olan kişiye bir anahtar veriliyor, açıp evet.
Oraya bırakılıyor. Gece almak isterse açıp alıyor.
Parasını götür.
O şekilde. Yine Toyota'nın bir diğer mağazası.
Aa.
Toyota'nın büyük yatırımı var o dönemde buraya. Hatta
Ya.
E, içinde araçlar olmamış mı?
bütün başka gidemediğimiz, şu anda kapalı olan benim gördüğüm diğer Rover markaları falan, hepsinin ofisleri, hepsinin
Kodak.
Kodak var.
showroomları var.
Kodak.
Başka bir noktada baktığımızda.
Kodak yadınızdadır, mənim yadımda.
Evet. Yine sağda çökmüş olan kısım tiyatrolarından bir tanesi.
Aa.
Allah mallar, əşyalar necə olub?
Çok büyük, yani muazzam tiyatrolarından, sinemalarından, özür dilerim, sinemalarından bir tanesi.
Qalıb da bə. Hanı bə? Heç gəlmiş götürüb da, bəzən bəzən oyuncular gəlmiş götürüblər.
Hı?
O şimdi qallar bunun içində qalıb, gəldi yavaşca
Ah yazık.
Sinema olarak kullanılıyordu burası.
götürüblər gedirlər.
Burada güzel filmler çekilir ha. Hollywood filmi.
Aynen öyle aslında.
Burası plato olarak e, Rauf Denktaş'ın oğlu Serdar Denktaş, eski milletvekili ve parti başkanı.
Hocam Holly, Hollywood filmleri çekilir ama bilmiyorum ya.
Ama içinde ise çok galiba bak bak.
Kendisi bunu önermişti. Ancak işte bunlar biraz e, yapılıyor da, yani gayri resmi olarak yapılıyor ama uluslararası anlamda platoya çevrilmesi düşünülmüştü. Ancak engel taşıdığı için uluslararası müktesebattan dolayı.
Hmm. Bundan sonra hə, hə. Saat dörd olur.
Evet.
beş altı yazda
Hemen karşımızda Bilal Ağa Mescidi var.
Aha, burada.
Orada da bir beş
Hə, hə.
Tek
dakika
Kartı çağırıp gedərik.
tek cami burada.
e, duracağız.
Yaxın da olsun.
Orayı bir görüp oradan sonra tekrar dönüş yapacağız. E, diğer plaj noktasına gitmek için.
Bax, söz.
Evet. Burada o ekip gelene kadar e, burayı okuyabilirsiniz. Bilal Ağa ile ilgili vakfa
Hı hı.
Məncə hə, o getmək istəyirdi.
ait yapılan bilgileri de okuma şansınız var.
Bilal Ağa məscidi
Bir tık daha öne gidersek.
E, aynı zaman e, Q R kodları da var.
Adını yazarıq da.
İçeride e,
Taksi çağırarıq ki.
Hı hı.
bitmemişse Q R kodla da burayla ilgili detay bilgileri de alabilirsiniz.
Hı.
Bakın mesela sağ taraf açılmamış olan bir nokta. Buraya kadar, bu caddeye kadar açılıyor.
Hı.
Bunun sonrası diğer noktalar açılmış değil.
Henüz kapalı ya.
Evet.
Ha.
Yəni içində getmir. Heç nə olmaz.
Herbiler var sanki.
Yani Bilal Ağa Kıbrıs'taki işte e,
Nizami'den.
Camda hele Zenginlerin
nüfuzlu insanlardan bir tanesi. Vakıf kurulmuş.
Kapalı, kapalı, kapalı.
Yani burada mesela en büyük vakıf Hürrem Sultan'ın Kıbrıs'ta kurulmuş ve devam etmiş e, şeye kadar Hürrem Sultan'dır.
Hmm. Hürrem her yerde güçlü.
Evet, burada inip yavaşça biz içeriye gidelim.
Bunun için annesi adına vakıf yapılmış demek.
Yani
Evet.
Kapı açıldı, el sallamaya başladık.
Siz buyurun böyle.
Oy ne güzel.
Devam edelim böyle. Biz de e, bir diğer e, diğer grubu alıp gemiyle devam edelim.
Lan çok güzel burası.
Hadi şurada bir grup resmi daha çekelim biz diğerleri gelinceye kadar. Nasıl?
Aynen, çünkü sultanlığı elinde tutmak için ailede onunla rekabet edecek kimse istemiyor. Maalesef. Osmanlı'da var öyle şey.
Vay vay ne güzel.
Fikrettin Hocam hadi hepimizi şurada bir daha bir çekelim. Hocalarım şöyle bir toplanalım mı?
Arkadaşlar gelin hep beraber çekilelim.
Bizim grup şurada.